Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Fiat Egea aracımızda aracın yağı nasıl kontrol edilir bundan bahsedeceğiz. İsmail abimiz şimdi bize bunlara adım adım anlatacak. Kendisi konunun uzmanı. Öncelikle şöyle bir sıpamız var. Oradan çekiyoruz. Yağ çubuğu. Şöyle alırsak daha düzgün olur.
Mustafa Bey önce temizliyoruz böyle. Temizliyoruz yani komple bakıyoruz, siliyoruz, çubuğu temizliyoruz. Tekrar içine sokuyoruz Mustafa'cığım. Yani deliğe sokuyoruz onu yine. Deliğe sokuyoruz, sokuyoruz, sokuyoruz.
Tamam.
Bunun iyi oturması lazım yerinde. Tam yağı oturmak için. Bir iki saniye bekliyoruz Mustafa Bey.
Tamam.
Tekrar çekiyoruz.
Şöyle şu tarafa doğru çekip koyarsak.
Heh. Mustafa Bey, arabanın yağı tamamdır. Görüyor musun? Arabanın aracı yağı tamamdır.
Nerede olması gerekiyor normalde?
Nerede olması gerektiğini Mustafa Bey, bak burada bütün arabalarda aynıdır. Burada çubukta işaret var. Bak görüyor musunuz Mustafa Bey?
Max yazıyor zaten orada.
Max yazıyor. Tamam, bu seviyede olması lazım. Ama Cihan Bey'in yağında az bir ufak fazlalık var ya. Bir 100 gram fazla var onda. Cihan Bey çok sağlam bir adamdır ya, olduğu için her işini sağlam yaptığı için o yüzden 100 gram fazla koymuş. Olur ya bir aksilik olur, yağ damlatır bir şey olur.
Hı hı.
Her zaman fazla taşıyor.
Bu yağımız biterse ne olur arabaya, ne gibi zarar?
Yağı biterse motor yatak sarar.
Yatak sarar diyoruz.
Motoru alırsın yastık sırtına taşıya taşıya gidersin. Sana Mustafa'cığım.
İsmail abi.
Buyur canım benim.
Şimdi her motorda aynı mıdır bu? Egea'larda böyle.
Her motor aynı. Mustafa'cığım bu hava filtresi. Başlayalım. Hava filtresi Mustafa'cığım.
İsmail abiyi yakalamışken başka şeyleri de anlatalım bari.
Ha, Mustafa'cığım hava filtresi. Bu aracın beyni.
Evet.
Bir tarafı da aynıdır yani. Beyindir. Beyin olarak geçer bu.
Tamam.
Bu yani radyatör şeyi bu. Tahliye deposu. Tahliye deposu radyatör.
Burada yapmamız gereken bir işlem var mı bizim?
Evet. Bu akü Mustafa'cığım biliyorsun. Bu hidrolik yağı kopmamak için yer Mustafa'cığım. Bunun arkasında şey var tamam mı Mustafa'cığım? Direksiyon pompa yağı var. O var burada. Ne istiyorsun? Ne göstereyim ben sana Mustafa? Mustafa?
Başka neyini kontrol etmemiz gerekiyor periyodik olarak?
Periyodik olarak bunları kontrol ettiğin zaman yeter sana.
Suyuna bakmamız gerekiyor mu mesela aracın?
İşte su dediğimiz tankı bu işte. Motor eksik olduğu zaman buna bakabilirsiniz Mustafa'cığım yani.
Bunu nasıl ölçüyoruz?
Bunu açıyorsunuz. Bak burada zaten yazıyor.
Gözle mi?
Maksimum yazıyor tamam mı burada? Burada ama açıp baksan daha iyi olur Mustafa'cığım.
Bunun rengi zaten herhalde farklı, pembe.
Farklı değil Mustafa'cığım. Kırmızı antifriz kodu için kırmızı. Bazı antifrizler tamam mı? Değişiyor tamam mı? Mavi oluyor, beyaz oluyor. Ama bu kırmızı en iyisi.
Hı hı. Yani ilk defa aracı olanlar ve araçtan pek anlamayanlar için böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedik.
Çekmek istiyorsan Mustafa bizim onca benim hesabıma 5.
Videoyu burada bitiriyorum. İsmail abimize teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Yağımızı da bu şekilde kontrol edebiliriz.
Rica ederim. Her zaman her zaman beklerim.